Merhaba değerli Habertürk.com izleyicileri, ben Emre Acar. Bugün Tuna Ünalan'la birlikteyiz. Kendisini Justin Bieber klibindeki görsel efekt konusunda takım lideri olmasından yana tanıyoruz. Sosyal medyada çokça konuşuldu. Biz de kendisine ulaştık. Kendisi de bizi kırmadı ve bugün bizimle bu röportajı yapmayı kabul etti. Arzu ederseniz şöyle başlayalım. Tuna Ünalan kimdir? Nasıl bu işin parçası olmuştur? Bunları sorarak size başlayayım. Yani eğitim hayatınızdan nasıl bu raddeye geldiğinizi adım adım dinleyelim isterseniz.
Çok teşekkürler. Beni buraya davet ettiğin için çok teşekkürler ilk önce.
Ben teşekkür ederim.
Ben Tuna Ünalan. En baştan başlayacaksak ben 2008'de Amerika'ya taşındım ailemle. Babam UN'de çalışmaya başladı zamanında. Ben burada 2 sene liseye gittim. Liseden sonra da Savannah College of Art and Design diye bir sanat üniversitesine öğrenci olmaya başladım. 4 yıl orada geçirdim ve Visual Effects okudum. 2014'te ben SCAD'den mezun oldum ve New York'a geri taşındım. Geri taşındıktan sonra birkaç yıl boyunca iş arama sürecinden geçtim. Tabii vizeyle burada oturuyorum. Tabii vize bulması biraz zor oldu o zamanlarda. Şirketler insanların hemen çalışmasını istediği için bir süreçten sonra insanlar vize sürecini beklemek istemedi. Mesela benim vizem 6 ay içinde çıkacaktı veya 7 ay içinde çıkacaktı ve insanlar önümüzdeki pazartesi çalışmanı istiyorlardı falan. O yüzden o süreç içinde kendi başıma, tek başıma internetten öğrenebildiğim kadarıyla yaptığım işi ilerletmeye devam ettim. Ve bir noktadan sonra New York'ta bulunan ufak bir tane şirket buldum, Blacksmith diye. Ve çok iyi insanlardı. Onlar da 15 yıl içerisinde Visual Effects endüstrisinde çalışmışlardı. Ve beni yanlarına aldılar. 2017 civarında onlarla çalışmaya başladım ben. O zamandan beri onlarlayım.
2017'den beri orada çalışıyorsunuz ve bugün de aslında Justin Bieber'ın klibine dahil oldunuz.
Evet, öyle bir olanak geldi önümüze.
Çok güzel. Peki o süreci biraz anlatabilir misiniz? Nasıl orada görsel efekt takımının başına geçtiniz? Nasıl bir süreçti?
<laughs> İlk bu müzik video bize geldiğinde bizim çok özellikle çalıştığımız direktör arkadaşımız Solomon Lightham, o bize geldi bu proje hakkında ve konuşmaya başladık. Nasıl bir görsel efektler istiyor, eğer bizim takvimimizde yerimiz mi var? Ve benim aslında o zaman da başka projeler altında schedule yapmışlardı benim. O yüzden çalışma imkanım yoktu aslında bu proje üstünde. Ama çok hoşuma gittiği için ve çok artistik bir proje olduğu için değerini gördüm ve kendi vaktim içinde yapmak istedim. Boş vaktimde. İş çıkışlarında, hafta sonlarında falan. Ve tabii direktör arkadaşımı da kırmak istemedim açıkçası. Çok iyi iş çıkaran bir arkadaş. <laughs> Öyle olunca da galiba Haziran civarlarında başlamıştık biz bu işe. Ve yeni bitirdik sayılır.
Ellerinize sağlık. Gördüğüm kadarıyla sosyal medyada yazılanlar, çizilenler herkes hayran kalmış. Peki biraz şeyi de soracağım. Yani nasıl bir teknoloji kullandınız? Yani şimdi rotoskoptur vesairedir. Yani yüzlerce artık VFX yöntemi var. Sinemada, Hollywood'da kullanılan.
Evet.
Siz nasıl bir teknoloji kullandınız? Yani önce kameralarla 360 derece fotoğrafladığınızı okudum ben portfolyonuzdan. Yanlış bilmiyorsam. Ondan sonra nasıl ilerlediniz?
Biz çekimde 360 derece olarak fotoğraflarını çektik bu üç şarkıcının. Justin Bieber, Skrillex ve Don Toliver. Ve bu 360 derece çekilen fotoğrafları bilgisayarda bir teknik oluyor, fotogrametri diye. Fotogrametri tekniğiyle 3D modellerini çıkardık. Ve bu 3D modelleri çıkardıktan sonra size çok temiz olmayan bir mesh veriyor. Ve işin ilginci bizim direktör arkadaşımız Solomon da bu fotogrametrinin verdiği hatalı ve kusurlu görüntüyü kullanmak istiyordu. O yüzden işin ilginci bir noktaya kadar temizlemeye çalıştık bu modelleri ama bir noktaya kadar da bu kusurlu görüntüyü tutmaya çalıştık elimizde. Çünkü ilk başta bu kusurlu görüntü pek kim olduğunu anlayamıyorsun. O yüzden bir noktaya kadar temizlemeye çalıştık ki Justin Bieber'ın Justin Bieber olduğunu anlayasın insanlar. <laughs>
Peki bu süreç ne kadar sürdü? Yani ne kadar bir sürede tamamladınız bu klibin görsel efektlerini?
Dediğim gibi bu biraz bizim boş vaktimizle geçtiği için, başka projelerde olduğu için bizim 2 ayımızı falan aldı yaklaşık olarak boş vaktimizde.
Tahmin edebiliyorum.
Ve çok çok zevkli bir geçirdik bu 2 ayımı. <laughs>
Peki biraz sizce şeyi anlatabilir misiniz? Yani VFX Supervisor ne yapar? Yani orada bir CG lead olarak sizi görüyorum. Yani takım lideri olarak görüyorum. Bu süreçte siz neleri yönetiyordunuz? Yani fotoğraflamayı yaptınız. Daha sonra bunların çok iyi olmayan 3D modellerini aldınız, anlattınız. Bu süreçlerde ekiplerde farklı kişiler farklı işleri nasıl yapıyordu?
Bu örnekte mesela ben aslında sete çok gitmek istedim ama set bir günlük shoot süreci olduğu için ve başka projelerde ben de takvimde olduğum için ben gidemedim. Ama başka birini yolladık sete fotoğrafları çekmesi için. Visual Effects Supervisor, CG Lead olarak o arkadaşla biz konuştuk önceden. İşte bu fotoğrafları çekmen lazım, buna dikkat etmen lazım fotogrametri çekerken. Böyle bir konuşma geçti. Ve set zamanında arkadaşın bir 10 dakika, 15 dakikası oldu ilk her şarkıcıyla. Ve 10-10 dakika içinde 360 derece fotoğraflarını çekti arkadaş ve bize geri yolladı. Ben o fotoğraflara baktım. O fotoğrafları ben biraz daha temizledim. Ve Agisoft diye bir programda bu fotoğrafları toparlayıp 3D Mesh'ini çıkardım. 3D Mesh'ini çıkardıktan sonra ZBrush diye kullanılan bir tane sculpting software'de temizlemeye başladım modelleri.
Temizledikten sonra Mari diye bir tane software var. Texturing software. Mari'de project yaptım bu texture'ları. Fotoğraftan alınan fotoğrafları. 4K texture'ları çıkardıktan sonra modeli aldım, texture'ımı aldım ve Houdini'de ışıklandırmaya başladım. Değişik kameralar kullandım. Hangi kameralar daha ilginç? Ve bu süreç içinde direktör arkadaşla da konuşmaya devam ettim. Onun vision'ı ne? Nasıl bir şey istiyor? Artistik olarak aynı şeyi görüyor muyuz? Bu süreç içinde bir ay içinde falan aynı noktaya geldik ve devam ettik. İlk başta mesela ilk fikrimiz, mesela müzik videosunun içinde izlerseniz bir nokta içinde bir tane statue var. Üzerinden paint akıyor. Paint'in de değişik renkleri var. Bunu altın yapma fikri daha sonradan geldi mesela. İlk başta altın olmayacaktı suratındaki efektler. Yani bir artistik bir süreç oluyor bu 2 ay içinde.
Ve çok katmanlı bir süreç anladığım kadarıyla.
Bir evolution oluyor.
Yani bir yerden alıp 3D'den alıp daha sonra işte fotoğrafları temizleyip 3D'yi temizleyip daha sonra proje haline getirmek vesaire çok katmanlı bir süreç üzerinden geçiyorsunuz ki bu artistik süreçten de bahsederken bazı şeyler de aslında iş yapıldığı esnada bahsettiğiniz gibi boyayı altın rengine dönüştürmek vesaire aslında biraz estetik kaygılarla da değişebiliyor iş anladığım kadarıyla.
Evet. Evet, bu işin bir teknik tarafı oluyor. Bir de artistik tarafı, iki şekilde birbirine karışıyor sonradan.
Aha. Yani karışık ama anladığım kadarıyla zevkli bir.
Yani bir CG lead olarak, tabii bir CG lead olarak hem teknik tarafıyla uğraşıyorum hem de artistik tarafıyla uğraşıyorum ki iki taraf aynı anda elevate olsun.
Aha. Anladım, çok güzel. Elinize sağlık Tuna Bey. Peki bir şey daha soracağım. Şimdi Türkiye'de benim çevremde de özellikle çok fazla grafik, animasyon ve tasarımla uğraşan arkadaşımız var. Gençler var. Bu işin okulunu okuyanlar var. Onlara ne tavsiye edersiniz? Anladığım kadarıyla siz biraz bu işte iş arama sürecinde iş bulamadığınız zaman kendiniz bir şeyler yapmaya çalışmışsınız. Bir mücadele etmişsiniz bu durumla. Sürekli öğrenmeye çalışmışsınız. Siz bu arkadaşlara ne tavsiye edersiniz? Bir gün sizin olduğunuz noktaya gelebilmeleri için ki hayalleri o yönde zannediyorum.
Bence ilk önce yaptığın şeyi seveceksin. Yaptığın şeyi seviyorsan bir noktaya kadar doğal olarak bir yerlere geliyorsun. Ben de öyle devam ettim. Çünkü yaptığım işi çok sevdiğim için hiç dert etmedim. İş bulamadım, vize bulamadım. Çalışmaya devam ettim ve kendimi göstermeye elimden geldiği kadarıyla çaba verdim. Ve arkadaşlara da onu tavsiye ederim. Yaptığınız işi sevin. Yaptığınız işi sevdiğiniz zaman o iş kendini gösteriyor zaten.
Çok teşekkür ederim tekrar Bizimle bu bağlantıyı kurduğunuz için. Şu an Amerika'da zannediyorum öğlen saatleri. Yani denk gelmemiz de zordu ama siz yine de bir şekilde programınızı buna göre düzenlediniz. Ben tekrar teşekkür ediyorum. Başarılarınızın da devamını diliyorum. Umarım çok daha büyük işlerde sizi tekrar görürüz ve tekrar sohbet etme imkanı buluruz.
Tabii ki benim için de çok büyük zevkti. Teşekkürler Emre Bey.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın.